Merhaba arkadaşlar, bugün oteldeyiz. Ay <laughs> çok heyecanlıyım.
Bunlar da gelirken.
İlk geldiğimiz gün 19 Haziran. Pardon 19 Haziran, yani 29 Haziran. Ben ne diyorum? Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu arada güneşten görünmüyoruz. Gölgedeysen şimdi. Ama arkadaşlar bayağı ses geliyor. Biz şu an Antalya'dayız arkadaşlar. Denizli'de Antalya'ya tam kaç saat geldik biliyor musunuz? 4. Ben 3 yaptım evde de 4. Gerçekten.
Yukarıdayım.
<coughs> Yukarıdayım. Tamam anladık. Arkadaşlar bugün otel. Çok heyecanlıyım. İlk defa Antalya'ya geldim bu arada. Antalya'da ilk defa kalacağız 5 gün.
Anne biz burada 5 gün mü kalacağız?
Antalya'da.
Ne?
Hani 5 tane?
4. 4 diye hatırlıyorum. Bilmiyorum ya, bakmamız lazım.
Anne hayır 5 demiştin. 5 5 dedim.
Öyle mi dedim? Hayır, o bir dahaki sefere gideceğimizde. Bu şimdi 4.
Hayır. Ama 4 ile 5 aynı işte. Geliyorum fazla kal.
İyi tamam öyle.
Neyse arkadaşlar. O zaman like atın, abone olun. Bugün oteldeyiz. Arkadaşlar otelimizin resmini göstereceğim şimdi. Bir dakika videoyu durdurmam lazım. Arkadaşlar böyle görünüyor. Şu an çok zor gösteriyorum. Bayağı şey var yani. Burada. O kadar eğleneceğim. Orada arkadaşlar internet çok gibi. O yüzden bilmiyorum. Gerçekten şöyle bakarsak vardı. Şarj 14 bu arada arkadaşlar. Şöyle şöyle çıkartalım. Ne. Biz Bahar'ın yanına çıkalım. Vay arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Mega Saray'dayız. Mega Saray Oteli. 5 gün kalacağız arkadaşlar. Çünkü her otelde kaç gün kalıyoruz? 5 gün kalıyoruz. Bu otelde de 5 gün kalırsak olmaz tabii.
Vay çok rahat.
Evet arkadaşlar koltuklar.
<laughs> Ben burada, bak anne, ben bu koltukta sabaha kadar uyuyorum.
Hadi gidelim lütfen şimdi.
Nereye?
İçeriye işlemlerimizi yaptıralım.
Tamam, parasını ödeyelim, odamızı öğrenelim ve yerleşelim. Arkadaşlar biz
Sonra havuzda cumburcuk.
dur daha bugün değil, belki yarın başlarız.
Yo, hemen gideriz. Yemeğimizi yeriz.
Yeni evimizi mi yeriz?
Yemeğimizi.
Eda yanlışlıkla miniş çöpe attım.
<laughs> Eğlencesini atır insan.
<laughs>
Ben orada kör müyüm?
Şşt.
Neyse arkadaşlar biz işlemlerimizi yapıp geliyoruz. Bay bay.
Çantan kaldı. Çantan kaldı.
Birazdan geleceğiz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar otelin içine bakar mısınız? Mega Saray'a gelirsiniz. Antalya'da yaşayanlar Mega Saray'a gelsin mutlaka. Çok güzel arkadaşlar. İlk defa Mega Saray Oteli'ne geliyorum ve ilk defa Antalya'ya geliyorum. Arkadaşlar bir şey daha soracağım. Size en çok denizi mi seviyorsunuz, havuzu mu? Ben de çok havuzu seviyorum çünkü arkadaşlar. Denizde ayağım çok kötü kum giriyor. Bir de tuzlu ya arkadaşlar. Bayağı iğrenç bence. O yüzden bence herkes havuzu seviyordur diye düşünüyorum ben. Kesinlikle seviyorsanız benim için bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar girdim.
Asansör çok güzel.
Ay arkadaşlar Mega Saray evi çok güzel bir oteldeyiz. Arkadaşlar koluma Mega Saray'la bir bileklik taktılar. Odamız çok güzel. Arkadaşlar internette şifresi neymiş söyleyeyim mi? Bizim doğum tarihimiz neyse o şifreye söyleyecekmişiz, yani yazacakmış. O zaman internet geliyormuş. Yani buranın internet şifresi yokmuş arkadaşlar. O yüzden benim şifrem yani 30 Mart 2015 olacak. Çünkü ben 30 Mart 2015'te doğdum. Anne odamız kaç?
Anne.
1165. 1165.
Anne.
1165.
Galiba hem yeşil ve turuncu var.
1165. Hadi anne gidelim.
Çok heyecanlı.
Arkadaşlar havuz, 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 havuz.
Arkadaşlar.
Kıyafet mağazası. Arkadaşlar şu an odamıza gidiyoruz.
Hadi ben konuşabilir miyim?
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel burası da.
Evet arkadaşlar.
Dayanamıyoruz, o kadar güzel.
Şimdi 4 saat
Hiç Antalya'ya gitmedik arkadaşlar.
1165.
Antalya için çok canlıyım arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar asansör yemyeşil
Birinci katta mı? Nereden biliyorsun?
1100 numara.
asansör, bakar mısınız?
Asansöre bak.
1165 değil mi numara?
Asansör.
Çok güzel.
Bu ne?
Yukarıya çıkıyorum.
Deprem oluyor.
Yok artık.
Sanki. Arkadaşlar aşağısı burası.
Bunların tipine bak ya.
En aşağısı orası mı?
Çok güzel. Evet. Yani bari şimdi asansör kapanacak, kalacaksın orada. Arkadaşlar havuz karşıladı bizi. 1165.
Bu ne lan? Hiç kimse yok burada.
<laughs> Neyse.
Arkadaşlar.
Odalar şurada mı yazıyor ya?
Bilmiyorum arkadaşlar var ya.
65. Gideceğiz bayağı.
Arkadaşlar. Eda şurada ne yazıyor?
Oh.
Eda gel be.
Arkadaşlar. Hayır şimdi ona 65 olması lazım.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar.
65.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar odamız
Gelin bakalım.
Gelelim.
yok. Ay, ayakkabımız.
Geç geç geç.
Geç geç.
Oh.
Ayakkabı.
Oha.
Arkadaşlar.
Şeyi verelim kartı.
Ama ben buraya hiç tırmanamam. Eda tırmansın.
Çay kullandım.
Arkadaşlar. Ram.
Hiç ben yukarıya gidemem. Yukarıda yüksek ayağım var.
Arkadaşlar istedim.
Yüksekte alerjin mi var?
Evet.
Arkadaşlar ilk defa, ilk defa.
Elçin, bunun hangisini sokacağız buraya?
Ha?
Oo, mis gibi.
Birini sok.
Onlar oda kartı dedi.
Burayı sokayım buldum sanki.
Hayır hayır şunlar.
Ay, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel.
Yeter ya.
Arkadaşlar ilk defa ranza görmüşümdür.
Kağıt var.
Evet arkadaşlar hiç görmeyin çok güzel.
İlk defa. Daha önce de ama hayatımda ilk defa bir otelde bunu görüyorum. Ve zaten
Yok.
Yukarıda mı yatacaksın aşağıda mı?
arkadaşlar yukarıda
Oo, hem de ranzalı.
Düşer misin?
düşme.
Düşmez.
Bir çık bakalım.
Hayır ben düşmem.
Ama arkadaşlar ben otelde
Eda iyi ki yukarıda ol.
Arkadaşlar.
ayakkabılarımı çıkartayım mı?
Tabii yatağın ya. Çık.
Ben de çıkartacağım ya. Ama benimki aşağıda.
Hadi anneciğim.
Korkuyorum.
Saçmalama. Ben buradayım hadi.
Şey yıkılırsa.
Yıkılır mı hiç?
Ne yapılmaz be?
Sen de. Koca şey yatak sen nasıl yıkacaksın onu?
Oy.
Çık bakalım.
Ay çok rahat.
Sanki
Atla.
Çok rahat.
arkadaşlar.
<laughs> Sen de çık yukarıya kalk.
Oy.
Yok korkuyorum.
Anne nasıl ince?
İyi mi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben aşağı kattayım.
Nasıl ineceğim?
Aşağı katta yatıyorum keyfim.
Atlayayım mı aşağıya? Arkadaşlar aşağıya atlayabilirim. Ama o kadar yüksek ki. Bakar mısınız?
Arkadaşlar ben burada aşağıdayım, merhaba.
Bunlar.
Ay ben de mi Bahar'ın yanında yapsam ya?
Aynen korkuyor Eda ama şimdi onu çıkartamayız.
Neyse.
Olmalı çaydanlık koymuşlardı.
Annemin
Dolap olmalı galiba.
O vardı nerede?
yatağına çıkar.
Onu
Gerek yoktur belki ya da. O kadar her şey
Annemin
Neyse
var ki.
yatağına çık.
annem uyandığında beni indirir zaten. Dedi. <laughs> İlk defa
Keşke
Evet.
yukarıdayım. Arkadaşlar şimdi inmeyi deneyeceğim.
İşte bak
Tabii oraya atıyorum yakala. Arkadaşlar videoyu durdurayım.
Hadi çık bakalım.
Dur ama burada da bir tane olması lazım.
Arkadaşlar o kadar zor.
Hayır.